O zamanınkini hiç sorma. Ne elektrik vardı, ne su vardı, ne yol vardı.
Büyükler anlatırdı, çocuklar dinlerdi. Ömür öyle geçerdi.
Büyüklerden duydum ama şahsı bilmiyorum.
Ah gidi günler.
Ya Rabbim, bu kuşları uçuruyorsun, beni de uçur demiş.
Anam babam televizyon yok, radyo yok. Ne dinleyeceğim?
Anam orada beşiği bıraktı. Bu ne bu benim çektiğim dedi.
Yeter. Nefes biter.
Yörükoğlu askerdeymiş, orada bir köyde kıza vurulur. Yahu der, ikimiz evlenelim. Ben seni seviyorum. Sen nerelisin, necisin tabii sormuş. Ya bizim kırk pencereli evimiz var. Bir yattığımız yerde bir diye yatmayız. Bir ateş yaktığımız yere bir diye yakmayız. Bir süpürgeyle daha bir ikinci süpürgeyi kullanmayız. Efendim bir tuvalet yaptığımız yere bir diye yapmayız. Bir hamam yaptığımız yerde bir diye yapmayız. Demiş. İlle gelmel der, derken tamam kararı verir, tamam söz verdimdir. Askerliğin bitince seninle evlenelim der kız. Tamam, o da aynı kurampiyi kurarlar. Askerlik biter gider, bu kız alı gelir. Ana gele gele gelmiş. Bir kara çadır. Hani beyim sen kırk birinci yerleri e, evimiz var diyordun. Hani ya? E sayıversana demiş ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on bir, yirmi. Her taraf pencere. E, hani sen bir ateş yaktığımız yere yakmaz derdik. Sabahla bir göçerler. O tarafa konarlar, oraya bir ateş yakarlar. E yaktık demiş, doğru mu? Dünkü yere ateş yaktık mı? Yakmadık. Ateş üstüne ateş yakmadık. E, hani bir süpürgeyle süpürmezdiniz, ne oldu? Oradan dalı kıra gelip süpürür. İşte süpürge. Sabahla o da kalır. Göçtü müydü? E hani bir tuvalet yaptığınız yere yapmaz mı? Ya şu taşın ardında tuvaletini yap, şu ağacın ardında hamamını yap. Yalan mıyım be? Doğrusun beyim der. Şimdi kanıf gelir yani. <laughs> Hepsine yalan söylememiş oluyor yani.
Zamanın küllerinin savurduğu insanları, öyküleri, destanları, sevdaları, kahramanları, masalları, camları puslu kış kahvelerinde, ölü mangal ateşinin ışıyan gözlerine baka baka anlatmak, yeniden dinletmek kolay değildir. Hiçbir yeniden kolay değildir.
Geçiyi kırkarsın, e, kıldarakta dararsın, tengerekte eğirirsin, halaşta bükersin, ıstarada dokursun, adına garaçu denir. E, ilk kara çadır kurulacağında orta direk dikilirken e, dua okunur. Eğer dua okunarak direk dikilirse e, o dua çadırın deliklerine, e, özüne siner. O evde dua singini var. Yani bela, musibet gelmez, hayır duası var denir o çadırın içinde. Sonra bizim çadırlarımızda yazın e, gözenekler açılır, serin olur. Kışın o gözenekler kapanır, yağmur geçirmez. Bizim çadırlarımızda ateş yaktığın zaman aslında baca yoktur. Fakat duman nereye gittiğini bilemezsin. Bir de yağmurda böyle şıpır şıpır yağacak yağmur, içinde uyuması bir güzeldir. Kendine hoş güzellikleri vardır. Bir de bizim çadırlarımızda e, deprem mebrem olsa e, etkilemez. Depine depine ölebilirsin, rahatça ölebilirsin. Şimdi evde ölsen depmelacısın şey duvarı <laughs> ayağın acıyacak. Ölürken bile rahat ölürsün. Öyle bir güzelliği vardır. İslam'ın şartı beştir. Ee, bizim e, çadırın direkleri de beştir. Tam ağaç çadırları daha büyük oluyor. Deve, e, çadırın sırtı devenin sırtına benzer. Yağmur akışı da çok önemlidir. Bir de bizim Karaçulara domuz gelmez. Domuz niye gelmez? Bir koku vardır bunda. Domuz gelmez. Hatta bizimki, bizim insanlarımız su başlarına, göllere, küçük göllere, hayvanlar su içeceği göllere, e, o çap, karaçulara, çadır parçaları korlar. Domuz oraya gelmez, kaçar. Çünkü domuzun su içtiği yerden geçi koyun da su içmez. Doğanın öyle bir dengesi vardır. Yörükler zaten doğanın sırrını çözendir, çözebilendir.
Bizim yaşlılarımız doğayla ilgili her türlü bilgiyi kendi bünyesinde taşırdı. Mesela benim kuzu ebem vardı, yaşlı. Bir gün dedi ki hayvanları toplayın, aşağı obaya daha değişik bir yere iniyoruz. Bir cuma günüydü. İndik. Bir yağmur, bir sel, bir fırtına.
İki gün sonra bizi yukarı götürdü. Dedim ki ebe, bin sekiz yüz yetmiş doğumluydu bu kadın. bin dokuz yüz altmış ikide öldü. Nasıl dedim bunu anladın? Dedi oğlum hayvanlar işte sırtını kuzeye vermiş yatıyor. Dumanlar blok halinde öbek öbek çıkıyor. Kuşlar alçaktan uçuyor. Kara kartal bile yere yakın uçuyor. O yüzden hava bozacak. Ama Ağustos ayı kar yağması, dolu yağması mümkün değil. Ama ebem onu bilmişti.
Yörük olmanın e, bir hususiyeti de şu. Doğadaki bütün sesler anlamlıdır. Onların ne anlama geldiğini bilmezsen zarar görürsün. Hayatta kalamazsın veya zarar görürsün. Ses veya görüntü olarak her şeyin bir anlamı vardır. Hepsini okumasını bileceksin. Buna gökyüzü de dahildir, ateş böceği de dahildir, köpeği de dahildir, kurdu da, deresi de dahildir, rüzgarı da dahildir.
Biz biliriz ki e, doğa, yer, gök, denizde ne varsa insanlık için yaratılmıştır. Bize için yarat, Allah'ın yarattığı bütün nimetleri yaratılış gayesine uygun olarak birlikte yaşamaya çalışırız. Yörük yaşatarak yaşayandır.
Uzakta, ıssız bir dağın yamacında yalnızca rüzgarın, yağmurun, kuşların seslerini dinleyerek geçen, tercihli bir yalnızlığın içerisinde koca bir çınar gibi yükselir Anadolu insanı. Her şey onun dilinden seslenir, anlatır masalını.
Köyün birinde iki çocuk var. Biri Fatma, biri Yusuf atcağızları. Hayvanlarla geçiniyorlar. Derken e, bu çocuklar e, üvey ana elinde kalıyor. Üvey anası çok iş kesiyor. E, çocukları gününde yedirmez, doyurmaz, giydirmez, uyutmaz. Eğri eğri iş kesiyor. Derken e, bunlar mal maşakat e, gütmeye gidiyorlar. Tabii biz yörükler genelde konuşmadan anlarız. Öküzün böğürmesinden, atın kişnemesinden, eşeğin angırmasından, e, devenin böğürmesinden, köpeğin havlamasından, horozun ötmesinden, kedinin miyavlamasından biz çok şey anlarız. Ama hayvanlar birbirini anlar, biz de atçını anlamaya çalışırız. Bu dönemde böyle bir günde dağa giderken çocuklar oynaşken uyuyup uyu ardıcın dibine yaslanıyorlar ve uyuyup kalıyorlar derken koyunlar kayboluyor. Bir uyanıyorlar, yok, arayıveriyorlar, o dağ senin, bu dağ benim, o tepe, o dere benim, arayıveriyorlar, bulamıyorlar. Bulamayınca mecbur akşam eve geliyorlar. Geldikleri zaman e, kayın, işte kayın şeyleri, Üvey anaları. Bunlara diyor koyun nerede? Yok. Ondan sonra defolun diyor, koyunları bulmadan gelmeyin diyor. Bu çocuklar gidiyor koyun aramaya. Arıyorlar, günlerce arıyorlar, bulamıyor, arıyorlar, bulamıyorlar. Geri de dönemiyorlar. Aç susuz panguduz. Bu kişi bir dua ediyor Allah'a. Biz kuş olalım diyorlar. Ee, insana benzeyen bir kuş vardır. Fatmacık ve Yusufçuk kuşları. İşte biri e, biri Fatmacık kuş oluyor, biri Yusufçuk kuş oluyor. Fatmacık hep dağlarda ünler. Koyunu gördün mü? Koyunu gördün mü diye ünler. E, Yusuf da yok yok, yok yok, yok yok diye öter. Hep böyle öter. Bu kuşlar hala vardır dağlarımızda. Masallarımızda böyledir.
Adamın çocukları varmış. Ama o çocukların annesi ölmüş. Sonra bir şeyle evlenmiş. Cadıyla evlenmiş. Yani cadı bir kadın diyelim. Ondan sonra kadın önce kabul etmiş. Sonra demiş ki bu çocukları yok edeceksin. Adam edemem dediyse de illa ki bu çocuklar buradan yok edecek. Ben kabul etmiyorum demiş. Ondan sonra ne yapalım ne edelim? Demiş ki gidelim biz bunu odun toplamaya götürelim. Bunlar daha odun toplamaya gitmişler. Demiş siz buradan toplayın odunları, biz başka yerden odun, ormandan odun getireceklermiş. Ondan sonra demiş ki buraya bir tane kabak asalım. O kabağa siz ses yapın, ses verin, biz oradan sizi buluruz. Ondan sonra çocuklar zaman oluyor, akşam oluyor, kabağa vuruyorlar, tık tık eden kabacık, bizi aldatan anayla babacık diyorlar.
Üç tane, dört tane çocuk varmış. Bunlar gidiyor gide gide karanlıkta kalıyorlar. Bir yerde tak tak edermiş. Bir anda köpek sesi, horoz sesi gelirmiş. Hangi, nereye gidelim derlermiş. Tak tak eden yere gidelim demişler. Gitmişmiş ki ağacın başında kabacık sallanırmış, tak tak edermiş. Yani rüzgarla. Bakıyorlar ki tak tak eden kabacık beni aldatan anne babacık diyor. Birisi de çocuğun diyor ki işte e, ablacığım çok susadım ben. Oğlum nerede bulan suyu diyor. İşte diyor öküz izinden iç diyor. Öküzün izinden içiyor ki öküz oluyor. Kardeşim diyor diyor ki o diyor böyle.
Kardeşim kardeşim demiş, öküz mü mü diye bağırmış. Sonra kardeşini almış götürüyormuş. Köylülere rastlamış. Köylüler demiş öküzü bize sat. O da satmam benim kardeşim o demiş.
Çok eski zamanlarda bir padişah varmış. Bu padişahın kırk tane çocuğu varmış. Bu kırk tane çocuğun da hepsi oğlanmış.
Bunlar tabii büyümüş, yetişmiş, gelişmiş. Evlenme zamanı gelmiş.
Elektriğin, suyun, aslında kısacası pek çok şeyin topyekun Anadolu'nun tamamına yakın köylerinde bulunmadığı yıllarda gaz lambası ya da şömine ateşinden çıkan ışıkla aydınlanılan nohut oda bakla sofa evlerde, kıl çadırlarda yaşanılanlar unutulmazlar.
Demiş ki padişah, oğlum demiş ben sizi evlendireyim. Onlar da olmaz demişler. Biz nasıl bir anadan kırk tane erkek oğlansak aynı anadan kırk tane kız bulup onunla evlendireceğiz. E ama demiş ben demiş bu kadar kızı bulamam. Biz demişler buluruz.
Buralarda derler ki, insanlar masalsız, ağaçlar kuşsuz olmaz.
Memleketlerinden ayrılmışlar. Çok uzaklarda gezmişler, tozmuşlar, aylarca kız aramışlar.
Yani ihtiyaçtır masal. Anlatıldıkça değerlenirler.
Ve tesadüfen bir yerde bir aileden kız bulmuşlar ama otuz dokuz taneymiş.
Ortak dil ve ortak dünya anlamına gelir. O yüzden birbirlerine çok benzerler. Aradaki mesafeler, farklı kültürler, farklı diller bile bu benzerlikleri değiştiremez.
Bir tane eksik. Gelmişler babalarına demişler ki baba biz bulduk ama otuz tane, otuz dokuz tane kız bulduk.
Herkes kendi hayatının izlerini sürerek zamanın acımasız, soğuk ve nemli koynunda bir gün mutlaka unuttuğunu düşündüğü masalını çocukluğunun ayak izlerinde hatırlar.
Ne yap? Demiş ki olsun demiş. Sizin demiş e, otuz dokuzunuzu evlensin, birisini başka yerden bulalım. Küçük olan bunu kabul etmemiş ve oradan ayrılmış. Demiş ki ben ayrılıyorum. Ben kendim yeni bir kız bulacağım demiş. Ve devam etmiş, gitmiş.
Masalsız geçen her çocukluk eksiktir.
Giderken yolda giderken
Çünkü masal hazırcılığı reddetmektir. Yaratıcılığın manifestosudur masal. Her çocuğa kendi dünyasında kurgu imkanı verir masal. Sen kurarsın. Masal anamızın ev yemeğidir.
ejderha dedim normal ejderha. Evet.
Ayşe kadın fasulyedir.
Ve tabii oğlan da şaşırmış.
Biz masallarını alırsak esasında çocuklarımızın çocukluğunu almış oluruz.
O zaman demiş sen gel. Eğer demiş beni yenersen sen demiş ejderha. Tamam demiş, o da kabul etmiş. Ve ikisi önce demiş ki ben sana saldıracağım demiş ejderha.
Mesele çocuk kalabilmek, içindeki çocuğu öldürmemektir.
Ejderha birden saldırınca oğlan
Özgür dünya o çocuğa muhtaçtır. O çocuğun hayatiyetinin devam etmesine muhtaçtır. O çocuk da hayatiyetinin devam etmesini masalla beslenmesine muhtaçtır.
Ebem şöyle anlatırdı işte evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, pire berber iken, develer tellal iken gibi bir girişten sonra bir köyde bir adam, üç oğlu varmış. Bunlar çiftçilik yapıyorlar. Ta ebelerinden, ta ötelerinden kalma suyu çok yeşili bol bir tarlaları varmış. Bir gün demiş ki çocuklardan biri, büyük oğul, baba bu tarlaya ekin ekeceğimize biz gel buraya elma bahçesi yapalım. Olur oğlum demiş o da. Üç evlat ve baba kazma kürek her şeyle tarlayı güzelce hazırlamışlar ve elma fidanlarını dikmişler. Allah'ım da verdikçe vermiş. Bir yıl sonra o elma fidanları artık allı yeşilli elma meyvelerini dal uçlarından sarkıtmaya başlamışlar. Güzel, Allah da verdi, bereketli de olacak, gelirimiz artacak diye düşünürlerken Kazın ayağı başka türlü dönmeye başlamış. Çünkü o elma bahçesine bir canavar dadanmış. Akşamın alacakaranlığı çöktüğü an canavar bir şekilde çıkıyor ve elma bahçesinde geliyor. Bir elmanın gövdesine yapışıyor. Onu salladığı zaman da ağacın üzerindeki bütün elmalar yere düşüyor ve yiyip götürüyor. Yani bahçedeki elmalar bitecek. Nasıl yapacağız, ne yapacağız da bu işten e, rahatla çıkabileceğiz diye baba düşünürken büyük oğlu diyor ki baba ya ben ne güne duruyorum. Ben gideyim o canavarın hesabını görürüm. Oğlum yapma etme demesine rağmen hayır baba ben gideceğim diyor. Ve tüfeğini omuzluyor. Akşamın alacakaranlığı gidip bahçenin bir köşesinde bekliyor ki canavar gelsin de onu işte öldüreyim. Fakat canavar yaklaşırken beraber büyük bir gür ses, korkutucu bir sesle varıyorum ha seni de yiyeceğim, elmanı da yiyeceğim gibi bir hiddetli ses söyleyince bizim büyük oğlan korkudan hemen tüfeğini de alıp babasının evine koşuyor. Yani canavarı alt edemiyor. Bu kez ortanca oğlan diyor, baba ben gideyim, ben ondan daha cesurum. Ortanca oğlan, orta yaştaki oğlu gidiyor yine aynı şekilde. Fakat canavar aynı çığlığı atınca geliyorum ha seni de yiyeceğim, elmanı da yiyeceğim deyince o da cesaret edemiyor ve eve dönüyor. Bu kez daha küçük yaşta bir oğlu var. O da diyor baba ben gideceğim. Bunlar baş edemediler, ben edeceğim. Oğlum bak büyük abin gitti, yapamadı. Ortanca abin gitti, yapamadı. Sen daha küçüksün, sen hiç yapamazsın, gitme demesine rağmen ısrar ediyor. Ben gideceğim baba, bu işi halledeceğim. Peki o zaman diyor. Çocuk giderken yanına tüfeğini alıyor, bir şey daha alıyor. Yorgan iğnesi alıyor yanına. Niye yorgan iğnesi alıyor? Çünkü canavar geç kalır, uykusu gelirse iğneyi batırıp kendini uyandırmak için. Varıyor çocuk bekliyor, bekliyor ki canavar yok. Bir müddet sonra uykusu gelince hemen yorgan iğnesini batırıyor, gözleri açılıyor. Neden sonra gecenin geç vakitlerinde canavar geliyor. Buna da bu kez geliyorum ha seni de yiyeceğim, elmanı da yiyeceğim demesine rağmen küçük oğlan diyor ki gel bakalım. Geleceğin varsa göreceğin de var diyor. Ve birkaç böyle hiddetli bağırışmaya, çağrışmaya rağmen oğlan kaçmayınca canavar da yaklaşıyor ve tüfeğin atış menziline gelince küçük çocuk tüfeğini ateşliyor ve canavar yarı yaralı biçimde kan revan içinde kaçıyor. Küçük çocuk eve geliyor, baba diyor hallettim. Canavarı öldürdüm diyor. Lan oğlum nasıl yaptın sen bunu? Hele yarın sabah gidelim görelim diyor. Sabahleyin köylülerle birlikte varıyorlar. Hakikaten bahçenin kenarında kan ve devam ediyor kan izleri. Kan izlerini devam ederek gittiklerinde uzak bir diyarda dibi görünmeyen dipsiz bir kuyuya doğru o kanın girdiğini görüyorlar. Ve köyler diyor ki evet artık canavar bu dipsiz kuyuya düştü. Bir daha da çıkıp bizim bahçelerimize zarar veremez diyorlar. Ve bu cesaretli küçük oğlanı köyün en cesur insanı seçiyorlar. Köy içerisinde büyük bir mutlulukla, düğünle bu güzelliği kutluyorlar. Böylelikle onlar eriyor muradına, köylüler çıkıyor kerevitine.
Rahmetli anam Bir gün aşırı harisliğin zararına dair bir <clears throat> masalımı, hikayesimi onu paylaşayım. Adamın biri tarlasına çalışmaya gider. Tarlasının içinde de kuyu vardır. Kuyudan susar, su çekmeye gider. Tam suyu çekerken bir yılan çıkar. Taşı alıp yılanı öldürecekken insafa gelir, vazgeçer. Yılan kuyunun içine kaçar. Bir süre sonra yılan çıkar, ağzında bir altınla adama bir altın uzatır. Onu öldürmemesinden dolayı adam alır altını. Ertesi günü yine kuyunun başına geldiğinde yılan yine çıkar. Bir tane altınla adama yine altın verir. Adama vefa borcunu ödüyor. Bu böyle devam eder. Mükerrer. Bir gün adam hasta olur. Kalkacak halde değildir. Tarlaya gidemez. Günde bir altın veriyor ama. Oğluna der ki, oğlum şu mevkideki tarlamıza git. Hani içinde kuyu var ya, o kuyudan bir yılan çıkacak. Ağzında bir altın olacak. O altını sana verir. O altını al getir. Yılanı da öldürme der. Oğlan gider. Babam herhalde bunadı ya da hastalığın tesiriyle esrikleşti. Böyle şey mi olur falan diye. Hakikaten gider. Kuyunun başında yılan çıkar, altını verir. Gelir eve, ertesi günü gider, yine aynı şey. Yılan çıkar, verir. Üçüncü gün giderken kurar. Ulan der, demek ki bu kuyu altın dolu. Ben bu yılana her gün bir altın almaya niye bağlı oluyorum? Bu yılanı öldürürsem o altının hepsi benim olur. Kurar kendini, hazırlığını da yapar. Arkasına büyük bir taş saklar. Yılan tam çıkça çıktığında taşı fırlatır. Kılanın, yılanın kuyruğu kopar. Yılan da canavliyle bunu sokar.
Ölür. Adam bekler o akşam, gelmez oğlan. Gece gidemez, ertesi sabah olur, kalkar. Gider tarlaya, bakar, oğlan ölmüş. Yılan da çıkar, yılanın da kuyruk kopuk, anlar. Tembih ettiği halde aşırı hırs, yenilmiş oğlu manzarayı tahlil eder. Yılana der ki, ilişkimiz, hukukumuz eskisi gibi devam etsin. Yılan onu şöyle cevaplar. Ben de bu kuyruk acısı, sende bu evlat acısı olduğu sürece bizim bir daha eski hukukumuz olmaz. Onun için kıssadan ise doğru giden şeylerin doğru giderken kıymetini bilmemiz lazım. Kuyruk kopunca veya evlat ölünce bazı şeylerin telafisi namümkün olur.
Masaladır çağrımın adı, anlatmakla dinlemekle çıkar tadı. Kim masal bilir de anlatmazsa, kim iyi dinlemezse yesin onu Arap dadı. O zaman aa dediler falan. Ondan sonra işte o sırada bir kız çıktı ortaya. Güzel mi güzel, sırma saçlı, al yanaklı. Ben de güzel masal bilirim. Anlatıp sabun alacağım. Arap dadı da beni yemesin dedi. Baktım ki kız güzel. E bunun masalı da güzeldir dedim. Önceliği ona verdim. Bir anlattı, bir anlattı. Ağzından bal damlıyor. Masalı bitince dedim kız, kız senin daha böyle masalların var mı? Dedi çok, çok. Dedim kimden öğrendin? Dedi ninemden öğrendim. Peki de, ninen nerede? Dedi koca dağ oduna gitti. Az sonra sırtında odun yüküyle gelir. Hele bir gelsin. Senin ninenden istemem mi deyince köylüler aa dediler, gazeteciler de gülüştüler. Hakikaten ninesi biraz sonra odun yüküyle geldi. Oflaya puflaya dibek taşının dibine çöktü. Köylü daha durur mu? Nina, nina dediler. Aha bu masalcı heybeli oğlan var ya, ee, torununu kendine istiyor. Ben daha o zaman gençtim, on dokuz yaşında. Bekar, yakışıklı. Nine dönüp bana baktı.
Oğul dedi, ben de kalktım elini öptüm. Oğul dedi, masallarımızı çok severiz. Ancak masal karın doyurmaz ki. Benim torunuma nasıl bakacaksın? O zaman nine dedim, ben Samsun Subaşı İlkokulu'nda öğretmenim. Ya dedi, sevindi. Torunun omzuna elini hafif yumruk yaparak kız, kız diye vurdu. Devlet kuşu başına konmuş da haberimiz yokmuş. Senin de gönlün varsa he de hemen senin sözümüzü burada keselim. Kız beni şöyle bir sözdü, kikir diyerek beğenmiş olmalı ki he he deyince bir alkış, bir gülüşme, biz hanımla böylece tanıştık, evlendik. Bana masalları anlatan o güzel kız bugün torunlarımın ninesi.
Hayat herkese bildiği gibi bir masalı yazdı da süslemeyi unuttu. Gökten üç elma ne zaman kimlerin başına düştü kimse bilemedi. Masallardaki klişelerle hiç buluşulamadı gerçekte. Küçük hayatlardan büyük masallar çıkmadı hiç. Her şey bir var idi, bir yok idi.
Selam aleyküm, aleyküm selam. Otururlar. Ee, ağam, Allah'ın emrine geldim ben senin için. He.
İşte develer tellal iken, pireler berber iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, buna benzer teselleme derler buna bizde.
Tankan kabacı, anayla babacı da bağırmış çocuklar. Ondan sonra ocak yanına nereye mi gidelim, şavk yanına nereye mi gidelim demişler.
Duman tüten ocağa gide, eve gidersek hem ısınırız hem burada ekmek olur, aş olur, burada karnımızı doyururuz demiş.
Herkes saz çalmasını bilir ama Aşık Veysel'in sazının sesi bir başka. Hakikaten de bir başkadır. İşte herkes bir masal bilebilir ama benim ebemin anlattığı masalın tadı bir başkaydı. Hep tadı damağımda kalırdı.
Yalın ayak, başı kabak e, yaşamı sürdürdük. Bazen e, toprağa döşek, taşı yastık, gökyüzünü yorgan yaptık.
O kuşlar havaya çıkardı vicir vicir vicir, şafak attı mıydı kuş sesi kuş sesi bir şey yok. Koca Bozkır dağlarını, Sedişehir dağlarını dolarıyorum, bir tek tukuk var.
Şu dağlar demirdendir, Geçen gün ömürdendir. Feleğin bir kuşu var, pençesi demirdendir.
Biz Yörüklerin denizdeki balığı, havadaki kuşu, dağdaki geçi koyunu ve ormanı, ovadaki zepseyi meyveyi kardeşçesine yaşatma diye bir sevdamız var. Biz kardeşiz doğayla.
Adem yuçar gibi ara aktırı, aktırı tutmuş ilan. İlanı görmüş. Işıl ışıl ediyormuş. Uçuyormuş böyle. Adamı yer ilan. Adamı yer yer.